Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding an easy kill. Gonna leave it all behind. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
میدونی دل اسیره، اسیره تا بمیره. میدونی بدون تو دلم آروم نگیره. میدونی دلتنگ تو، نموده آهنگ تو، ولی بیهوده گویم همی بیهوده
ولی بیهوده جوید، بسی بیهوده پوید. به من بگو بی وفا حالا یار کستی، خزان عمرم رسید نوبهار کستی. میخوام برم دور دورا، دلم طاقت نداره، دست غم تو داره روزامو میشماره. میدونی دل اسیره، اسیره تا بمیره، میدونی بدون تو دلم آروم نگیره. میدونی دلتنگ تو نموده آهنگ تو، ولی بیهوده جوید، بسی بیهوده پوید.
به من بگو بی وفا حالا یاره که هستی، خزون عمرم رسید نوبهاره که هستی. میخوام برم دور دورا، دلم طاقت نداره، دست غم تو داره روزامو میشماره. دردم ددم ددم What
I'm good at taking videos.
you're good for everything aşkım.
اومدی صدا تو قربون.
I forget to put record.
چی؟ Really? <laughs> اون همه ادا تو قربون، میدونی که جات تو قلب یاره.
No, I pushed. Don't worry. You're an artist now. What you want to say?
I hope I am artist.
You hope you're an artist?
Yes.
You want to say something? Thank you for glasses.
Thank you for this travel. Gerçekten ben Türkiye'de çok seviyorum. Bu ada is amazing. So amazing. Çok sakin, çok güzel. Vallahi çok sevdim.
Which island is that?
Thank you. Gökçeada is better to Bozcaada.
Better than Bozcaada.
Bozcaada, evet, Bozcaada biraz kalabalık. Burada çok sakin, sevdim burada.
That's good. Can you say something in Farsi for Farsi viewers?
Yes. <clears throat> ایران، من خیلی جزیره ها تو ایران رفتم. هرمز، هنگام، لارک، خارک، but <laughs> I mix it. ولی واقعا اینجا جزیره هاش، من نمیگم که اون طبیعت ایران رو داره، اما واقعا تمیزه. مردم خیلی اهمیت میدن به کشورش. کاشکی واسه ما هم همینطوری بشه، تمیز و بدون زباله باشه جزایر.
Thank you. Now I want to try to show the sunset. I hope I can do it.
You can take a video also with your camera.
Not bad.
Yes, it's good.
Not bad.
با من که پریدی واسه خریدی تو غروب همیشه واسه من نشونی از تو بوده.
You can sing, it's recording.
Okay.
Nasıl, beğendin mi burayı?
Ya, cennet gibi.
You should eat, not just look at the sea.
Oh, it's amazing.
Evet, Kalabaksu sponsorluğunda <laughs> başladığımız videomuz. Bugün bir yere gidiyoruz.
Nerede?
You know where we are going?
No.
Bilmiyoruz. Sürpriz çünkü. Sürpriz bir yere gidiyoruz. Bakalım göreceğiz. Hadi başlayalım. Hoş geldin. Kameraman sensin.
Thank you.
Sivrihisar hava gösterilerine geldik. Şimdi birazcık esiyor. Şöyle yapacağım.
Vallahi amazing surprise.
Yağmurluğumu yanıma aldım. Biraz esiyor çünkü. You like the surprise?
Yes. Aferin sana.
Hı?
Sevdim. Aferin sana.
Aferin bana.
Aferin.
You can shoot whatever you like.
They wanna, all of people wants to go to fly.
Inside? Yeah?
To fly?
No. <laughs> We are not gonna fly, we just watch.
Really? Really?
You think you're gonna fly?
Yes. <laughs>
Let's go back. No. <laughs>
Really? <laughs>
Aşkım.
Why I ask you kaç tane var?
Vah vah vah. Yes, two planes. One for you, one for me.
<laughs>
Can you fly with that?
Yes, of course.
Of course, you know. I believe you.
I don't know.
I believe you, baby. You tell me you are good shooter, you show me in Eskişehir.
<laughs>
Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin Tayfunu var.
Devam etmek istiyorum.
Yine bitişte en sonda Solo Türk var. Geçen geldiğimde kalamamıştım onlar için. Ama bu sefer kalacağız. Vaktimiz var.
Oldu. O zaman Zeynep Hanım, size müthiş minnettarız. Yanımızdasınız. Hepinizden Vecihi Bey'in torunu Zeynep Hanım için bir alkış istiyorum burada.
Teşekkür ederim. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Bizi onurlandırdınız, bizi gururlandırdınız. İnşallah sizi daha fazla yanımıza görürüz.
İnşallah göreceksiniz.
Sağ olun Zeynep Hanım, teşekkürler.
Biraz
Sürpriz bir cevap geldi.
Acaba çok güzel bir geçiş.
Sayesinde. Bu arada evet, Andy Goodall'ı alkışlıyoruz.
Kocaman alkış.
Thank you, Andy, for your great service. Andy is the most flying pilot over this weekend. Andy'yi çok göreceğiz. Birçok uçak uçuruyor.
Bayağı bir
Bayağı uçak uçuruyor. Çok yorulacak bu hafta sonu. Ama hiç yorulmuyor.
enerjisi hiçbir zaman bitmiyor. Tüm pilotlarımızın aynı şekilde.
T-28!
Şu anda bu uçak gerçekten tasarımının çok üstünde yeteneklere sahip bir uçak. Öyle de bir pilotumuz var. Gabriel Orlando Reeser. Almanya'dan geldi yanımıza.
Aslında çok da genç.
Çok genç bir arkadaşımız ve çok yetenekli ve çok cesur bir arkadaşımız. 26 yaşında.
Evet, 26 yaşında.
Eğer merak ettiyseniz evet, saatte sen daha iyi biliyorsun o detayı. En az 3 ya da 2 yıldan böyle bir bakmak istedi, bize bir göz attı.
Mustang geldi. Kaçın, Mustang geldi. Abi sese bakar mısın?
Evet. Bir sonraki manevra için Semih Öztürk Şener gösteri sahamızın sağ tarafında pozisyon aldı. Yukarı doğru çekişle 2 tono ve hemen arkasından ters yarım küban 8 aşağı doğru gelecek. Şimdi senin kanadında hilalim yıldızım var. Ey Türk kadını, geleceğe mesajım var. Atatürk'ün askerisin, olmaz bize senin gibi yar. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Sevin Öztürk Şener, Precision Lufthansa.
Tam karşıdan geliyorlar. Bugünün sürprizi.
Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin Eurofighter Typhoon'u geldi. Başka bir pistten kalktı askeri bir uçak olduğu için. Herkes bu anı bekliyormuş, herkes ayaklandı. Resmen yırtıyor gökyüzünü. Şimdi siz de sesini duyarsınız ve o kadar yakın geçiyor ki. Bakar mısınız? O kadar geniş bir alanda bu kadar güçlü bir ses çıkartması inanılmaz.
بالاخره جنگنده اومد بعد این همه پرواز.
Yani karşıdan gelirken sanki yokmuş gibi hiç sesi duyulmuyor.
بالاخره جنگنده اومد بعد این همه پرواز.
Eyvah eyvah.